Gitmeyeceksiniz. Burada kalacaksınız. Erkekleri en iyi ben tanırım. Benden tavsiye alacaksın. Evet, ben bu haldeyken benden tavsiye alacaksın. Bak, bu erkek. Bunun babası da erkek. Bu 3 yaşında, öbürü 33 yaşında. Evlenilecek erkek yoktur kızım. O kıvama o erkeği sen getireceksin. İsteyeceksin, alacaksın. Diyeceksin ki faturalar ödenecek, o ödeyecek. Ben bu çiçeği istiyorum, bu kutlamayı istiyorum diyeceksin. O kutlama yapılacak, o çiçek alınacak. Başın mı şişti? Buna çiko açacaksın, öbürüne derbi açacaksın. Olacak, bitecek. Evlenmek istiyorum diyeceksin. İşine gelirse diyeceksin. İşine gelecek, evlenecek. Bunu yapacak.
Tek nefeste kafamı açtı deli karı.